Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizler için sektörlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz ve bugün durağımız Çanakkale Lapseki ve Lapseki'de de sektörünün marka bir isimdeyiz. Peyniriyle ünlü bir yer burası Çanakkale zaten. Alakaş Peynircilik'teyiz ve yanımızda işletme sahibimiz Raşit Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan hizmetlerle alakalı neler aktaracak. Merhabalar Raşit Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkür ederim, sizi sormalı.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz Raşit Bey öncelikle ağırladığınız için. Sektörünüze vermiş olduğunuz hizmetlere değineceğiz. Değinmeden önce sizleri tanımak istiyorum ben ekran başındaki izleyicilerimize. Raşit Bey kimdir ve bu sektöre girişiniz nasıl oldu?
Raşit Alakaş aslında e, büyük dedemiz oluyor. Ben e, torunu olarak kendisini temsil ediyorum. E, Raşit Alakaş bin dokuz yüz altmış beş yılında bu sektöre başlıyor. E, köylerde e, yaptığı e, küçük e, iş yerleriyle e, bu zamana kadar sektörün iddialı haline gel, geliyor.
Hı hı.
Ee, biz de babam Abdullah Alakaş ve ben Raşit Alakaş torunu olmak üzere e, kendisini e, bu sektörde yardımcı oluyoruz ve e, ilerisi için daha farklı şeyler düşünüyoruz. E, daha iyi e, hizmet edebilmek için e, bu sektörü daha iyi anlamayı ve öğrenmeye çalışıyoruz.
İyi yerlere getireceğiz tabii ki. Raşit Bey uzun yıllardan beri sektörün içerisinde dedeniz, altmış beşten beri sektörün içerisinde yorulmuş bir kişi ve daha sonra da babanız ve siz devreye girdiniz.
Evet.
Ee, yine Alakaş Peynirciliğin adını devam ettiriyorsunuz. Peki biraz peynirlerimiz, peynirlerimizden bahsedelim o zaman. Ürünlerimize, e, malzemelerin yani sütlerin temini nerelerden oluyor, yapımında nelere dikkat ediyoruz ve ne tür peynirlerimiz var?
Ee, ürünlerimiz e, Çanakkale vilayetinin e, aşağı yukarı altı yedi e, ilçesinde temin edilerek oluşturuluyor. E, bunun yanında e, biz sadece dönemsel olan keçi koyun sütünden oluşturulmuş klasik beyaz peynir üretimi yapıyoruz. E, tabii bunun yanında e, keçi peynirimiz var, koyun peynirimiz var.
Keçi peynirimiz var, koyun peynirimiz var.
E, lor peynirimiz var, inek peynirimiz var.
Lor peyniri var yine.
E, son iki yıldır e, tereyağı üretimine başlamıştık.
Toplamda kaç çeşit peynir var?
Toplamda üç çeşit peynir var. Keçi, koyun ve inek sütünden yapılmış peynirimiz var.
Hepsi beyaz peynir şeklinde.
Hepsi beyaz peynir şeklinde. E, kaşar tarzına hiç girmedik bu zamana kadar.
Hı hı.
Ama ilerleyen dönemlerde düşünülebilir. E,
Ek ürünlerimiz olarak tabii burada yine sucuğumuz, kaşarımız var ama onlar e, yan ürünler.
onlar diğer ürünler olarak, marketimizin diğer ürünleri olarak geçiyor. Teşhir amaçlı.
Zeytinimiz var, zeytinyağımız var Çanakkale'ki.
Çanakkale'ye ait tüm ürünleri e, marketimizde teşhir amaçlı bulundurmaya çalışıyoruz.
Peki yapımında nelere dikkat ediyoruz? Biraz peynir yapımından bahseder misiniz bizlere Raşit Bey?
Şimdi peynirin yapımında bizim beyaz peynirimizde e, içinde tuz ve maya bulunur. Başka herhangi bir e, gıda ürününe bağlı fabrikasyon herhangi bir madde bulunmaz. E, tamamen doğaldır. E, yağını hiç çekmeden kullanıyoruz. Onun dışında e, hijyenimizi en üst seviyede e, tutmaya çalışıyoruz.
Tutmaya çalışıyorsunuz. Tabii ki gıda olduğu için önemli.
Tabii ki. Zaten bakanlık tarafından da kontrollerimiz sağlanıyor.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Sürekli il, vilayetten veya ilçeden kontrol ediliyoruz. Onun yanında
Peki en iyi peynir hangisi? Keçi mi, koyun mu, inek mi?
e, Mayıs ayında üretilmiş olan peynirimiz çok idealdir. E, yani keçi koyun sütü ağırlıklı olan peynirimiz daha ağırlıklı e, şey yapıyor, satıl, satılıyor.
Keçi peyniri mi yani? Sezonu var mı peynirciliğin? Hangi dönemlerde daha iyi oluyor ya da siz hangi dönemlerde yapıyorsunuz?
Hangi aylarda? E, Nisan, Mayıs ve Haziran ayı. Bu üç ay çok e, bizim için çok önemli. Bu aylarda iyi çıkartılmış bir beyaz peynir gerçekten e, ağza çok hoş lezzet veriyor.
Hı hı.
E, bu aylarda e, sekteye uğramamak için işimizi en e, ciddi şekilde, en üst seviyede hem gerek süt kontrollerimizi hem gerek imalathanedeki yapılmış olan kontrollerimizi en üst seviyede tutuyoruz.
İmalathanen yine Lapseki'de mi?
İmalathane Lapseki'nin Eçalan köyünde.
Kapasitemiz nedir Raşit Bey?
Kapasitemiz e, şu anda e, bu sezon e, altmış tona kadar ulaştık. altmış tonluk bir e, keçi koyun sütünün e, üretiminden bahsediyoruz. E, bu ciddi bir kapasite.
Ciddi bir kapasite bu aslında. Nerelere gidiyor?
Bölgede bilmiyorum, herhalde yok sanırım bizim kadar üretebilen ya da toplayıp imalathaneye götürebilen bir firma hatırlamıyorum.
Nerelere yönlendiriyorsunuz peki Raşit Bey buralardan?
Buralardan İstanbul pazarına gönderiyoruz. Ağırlıklı yüzden yüzde doksan pazarımız İstanbul. İstanbul'da ciddi marketlerimiz var.
Hı hı, bilindik tanıdık marketler bunlar.
Bilindik tanıdık marketlerimiz var. Burada tüketimini sağlıyoruz.
Yine Alakaş Peynirciliği oralarda da görebilirler.
Bunun dışında şeyde
Kargo siparişimiz de var aynı zamanda.
kargo siparişimiz de var. Evet, kargo siparişimiz de var.
Hı hı.
Türkiye'nin her yerine gönderebiliyoruz buradan.
Peki sizlere bir talep gelmesi durumunda hangi telefon numarasından ulaşabilirler?
E, İş yerlerimizin kendi telefon ve web adresleri var zaten.
Alakaş Peynircilik olarak web adresinde yine çıkıyor.
Ala, alakaş nokta com nokta tr olarak e, ulaşabilirler. Buradan e, iletişimimizi de söylemiş oldum.
Hı hı.
E, sıfır iki yüz seksen altı kod adlı iki beş yüz on iki elli dört doksan dört nolu telefondan ulaşabiliyorlar.
Siparişlerini alabilirsiniz, yönlendirebilirsiniz.
Alı, telefonla da gerek telefonla gerek e, internet aracılığıyla da alabiliyoruz siparişleri.
Peki ilerleyen günlerde başka şube düşünüyor musunuz yoksa burayla mı ilerleyeceksiniz?
E, gelecekte tabii daha farklı semtlerde ya da vilayetlerde de e, şube açma düşüncemiz var. Çünkü e, market servisleri pek yetersiz geliyor. Market servislerimiz de var. Buradan Biga, Çanakkale, e, vilayet içinde marketlere de servis yapıyoruz. E, ürünümüzü elimizden geldiği kadar en iyi şekilde, en çabuk şekilde tanıtmaya çalışıyoruz.
İsmi duyurmak adına her yerde olabilir.
Az önce İstanbul pazarından bahsediyorduk. İstanbul pazarında e, bir e, firmayla anlaştık. E, fason sözleşme sayesinde bunu e, aktarıyoruz ve ürünümüzün yüzde seksenini burada tüketimini sağlıyor. Hatta ve hatta yurt içi, yurt dışı ihracat olayı da söz konusu.
Hı hı. İyi şeyler bekliyor o zaman sizleri.
Tabii inşallah.
<laughs> İnşallah iyi yerlerde görürüz Raşit Bey. Peki son olarak biraz tercih sebeplerinizden bahsedebilir misiniz? Sizler gibi birçok firma varken neden tercih ediliyoruz bizler?
Ee, ürünümüzün karışımının e, düzgün olması ve e, özellikle e, ham maddeyi biz e, diğer firmalara göre daha farklı tecrübelerle daha büyük bir tecrübeye sahibiz. Raşit Alakaş unsuru.
İşin ehlisiniz bir kere.
Evet, e, bu e, süt alım yerlerini e, mera olayından bahsedebiliriz. Mera çok önemli süt için. E, mera zenginse zaten süt de kendini direkt e, etkili bir şekilde gösterebiliyor.
Çanakkale'nin zaten doğal zenginliklerinde yetişmiş hayvanların
Tabii ki yani Kaz Dağları'ndan tutun e, işte Çan e, bölgesindeki dağla, dağlık bölgeler, e, Biga'nın ovası zaten meşhur, Ezine Ovası meşhur.
hayvanlar yine.
E, buralarda e, gerçekten hiç e, bozulmamış bir ortam var.
Doğa var. Orada yetişen hayvanların da tabii ki e, verdiği ürünler e, lezzetli oluyor illaki.
Tabii ki evet. Evet.
Her şeye yansıyor. E, hayvanlar önemli o zaman.
Tabii ki kesinlikle.
<laughs> Peki son olarak buradan izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz Raşit Bey?
Bir kere e, ürünlerini alır, alırken e, yani süt ürünleriyle ilgili tüketimlerini okurken e, Teslimat sırasında e, ürünün paketlerini iyi okusunlar, iyi anlamaya çalışsınlar. Yani farklı şeyler yazılabiliyor içerik olarak. Yani bunlara dikkat etsinler.
Hı hı.
Yani gerçekten doğal bir ürüne sahip olabilmeleri için e, içindeki içeriği okumaları gerekiyor. Yani şimdi tuz ve maya diyoruz. Onun içinde daha gıda çeşitli, e, gıda kodeksine uygun e, çeşitli ham maddeler de kullanılabiliyor.
Hı hı.
Bunları zaten serbest kullanılması ama e, tabii içerik olarak yazılması da mecburi.
Evet.
Biz kullanmıyoruz kendimiz, firma adına konuşabilirim bunu ama diğer firmalar bunu, özellikle büyük firmalar yapabiliyor ama
Her şeyi tüketirken dikkat etmeliyiz. Zaten peynirle ilgili bir sürü olay çıktı, bir sürü haberler de çıktı.
tabii evet.
Ee, içinde bir sürü katkı maddesi olduğunu, yani bilindik, tanıdık, güvenilir yerlerden alınması tabii ki tüketici için de daha avantajlı olacak.
Evet. Yani bilmiyorlarsa bile daha e, tecrübeli tüketicilerle alışverişe çıkmalarını tavsiye edebilirim.
Evet. Çok teşekkürler Raşit Bey aktardığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bizler başarınızın devamını diliyoruz. Başka bir programda görüşmek üzere diyelim.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün sizler için Çanakkale Lapseki'deyiz ve Lapseki'de de sektörüne marka birisinden sizlere seslendik ve buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.